Mustafa. Mustafa.
Ha.
Hadi oğlum kalk. Bak saat kaç oldu? Kahvaltı hazır.
Sen ye anne, ben yemeyeceğim.
Ben yedim oğlum. Hatta çayı kaç kez ısıttım biliyor musun kalkacaksın diye. Bak yeni yılın ilk gününe nasıl başlarsan öyle geçermiş. Miskinlik etme. Kalk.
Ben şahsen yeni yıla giremedim daha. Akşam da kaldım.
Hadi benim yakışıklı oğlum. Hadi benim kuzum annesinin kuzusu. Kalk hadi. Kalk oğlum.
Yani akşam çok güzel değil miydi ya? Bıraksaydın da biraz tadını çıkarsaydın. Kafamda hala havai fişekler patlıyor.
Sevecen samimi insanlar. İyi insanlar Türkan'ın ailesi.
Ha. Kardeşleri de öyle.
Evet fark ettim. Derya'ya toka vereceğim diye herkesi hizaya dizdin. Tek tek toka dağıttın.
Nasıldı ama? Ha? Anlamamışlardır değil mi?
Ben anladım. Yani diğer insanları bilemem tabii.
Canım sen Toka olayını bildiğin için anlıyorsun. O Nesrin teyzeyle Nezahat teyze nasıl şaşırdılar ama. Tokacı Mustafa geldi hanım. Tokacı Mustafa geldi.
Ay deli oğlum benim.
Derya'da nasıl çaktırmıyor ama. Ha? Bak çok zeki kız ha. Fındık kurdu o.
Evet çok zeki, çok tatlı bir kız. Ailesi de çok iyi. Ama oğlum, Rüçhan Hanım'ın dünürü bu insanlar. Derya ile arana bir mesafe mi koysan? İleride dert açılmasın başına.
Ya onlara neymiş ki ya? Bir arkadaşım benim o.
Arkadaşın.
Evet.
Oğlum, sen aşık olmuşsun o kıza.
Bravo Dönüş yani. Tutamadın dilini. Kadının adını verdin yetmedi. Bir de kuş kondurdun üstüne. Yok tesadüfmüş, yok bilmem ne.
Ay ne yapayım Derya? Anneme yalan söyleyemedim. Hem belli ki kuşkulanıyor bir şeyden de bu kadar soru soruyor.
Sen onaylamasan üstelemeyecekti annem. Bir de yani Mustafa'nın kadının oğlu çıkması benim yaralı talih kuşum herhalde.
İyice karıştı işler.
Neyse ya. Özer amca herhalde kadını bir yerden tanıyor. Belli etmek istemedi.
Evet de öyle olsa neden bir sorun olsun ki? Rüçhan Hanım özellikle bana tembihledi. O kadın ne zaman şirkete gelse mutlaka önce bana söyleyeceksin dedi. E benden önceki sekreter de imalı imalı Sevilay Hanım ne zaman istese Özer Bey'i görebilir, randevuya ihtiyacı yok diyordu. Var bunun altında bir şey.
Yok artık ya. İlişkileri mi var diyorsun yani?
Bilmiyorum ama bence var bir şeyler.
Mustafa'nın bundan haberi yok herhalde.
Yoktur tabii. Görmedin mi? Sakin sakin oturdular masada. Bilse kıyamet koparırdı.
E ne yapacağız şimdi?
Ha, bilmiyorum ama annem taktı bu konuya. İyice kurcalayacak.
Sayende. Oha. Dinliyor mu bu bizi?
Mustafa mı?
Hı.
Ne demiş?
Kafana hiçbir şey takma, tokadan başka.
Allah Allah. Tokat iyice sizin paralonunuz oldu ha. Ama zamanlaması gerçekten ürkütücü biraz. Derya, sen kafeye git. Ben bir Serdar'la buluşacağım.
Nasıl ya? Yalnız mı bırakacaksın beni?
İzmir'e gitmeden önce Serdar'ı bir göreyim diyorum. Sonra belki gelirim kafeye, tamam mı?
İyi tamam.
Şişt, trip atma.
Tamam peki. Ne haber?
O nasıl bir haber ya?
Ne bileyim, nasıl olmalı ki?
Yani ne bileyim ben seni aradım, mesaj attım. Cevap vermedin bana.
İşim vardı.
Bak Derya. O telefon çalınca açılacak. Mesaj görülünce cevap verilecek.
Allah Allah. Hayret bir şey ya. Emriniz olur.
Ya bak ben biraz takıntılı bir adamım. Ben böyle şeyleri kafamda kurarım ha.
Ne alaka ya? Belki müsait değilim, belki uyuyorum, belki işim var. Senin bu hüsnü kuruntularınla uğraşılmaz, ben sana söyleyeyim.
Ya yorulma sen hemen. Ne yorulmaya müsait misin ya? Allah Allah. Tamam sakin ol.
Sen hep böyleysen işimiz var yani. Bütün kız arkadaşlarına böyle mi davranıyorsun?
Yok ben bir anneme böyleyim. Bir de sana. Kızma hemen.
Yok, kızmıyorum. Hadi buluşalım. Senin takıntılarını, kuruntularını beraber denize dökeriz. Normale dönersin belki. Yeni yıl ya, yeni kararlar falan.
Vallahi olur. Ben de tam evden çıkıyordum. Ondan sonra ne yapalım? Nereye gidelim? Ha? Alo.
Derya, birini mi bekliyorsun?
Mustafa ile buluşacağım da sen ne alaka, dönüşte değil miydin?
Yo.
Benim yanımdan seninle buluşacağını söyleyip ayrıldı.
Yani biz bugün hiç dönüşte konuşmadık ki.
Herhalde ben yanlış anlamışım.
Canım nesini yanlış anlayacaksın? Serdar'la buluşacağım demiş işte.
Nereden bileyim Serdar? Belki işi var. İşi bitsin gelir yani yanımıza.
İyi de nerede olabilir sence?
Serdar bilmiyorum. Bir dershane falan var diyordu. Broşür almaya oraya gitmiştir herhalde.
Ne alaka ya? Serdar'la buluşacağız deyip de.
Her neyse işte buraya gelecek ama.
E iyi tamam, ben seninle oturayım o zaman. Gelir herhalde birazdan.
Herhalde.
Ne alırdınız? Bir çay alabilirim ben de. Tabii. Ya Derya, geçen dönüş beni aradı. Canı biraz sıkkındı. Ya bu Fatih amcanın kızının hastalığını falan öğrenmiş. Senin için de çok endişeli. Fatih amcanın bu böbrek nakli için seni zorlayacağını falan düşünüyor.
Bir de o dert vardı. Yazık. O da benim için üzülüyor. Bilmiyor ki hala Fatih benim babam sanıyor. Garibimin hiçbir şeyden haberi yok.
Ya acaba biz bir Nesrin teyzeyle mi konuşsak? Belki dönüşü rahatlatmak için bir şeyler buluruz ha?
Ne konuşacağız ki annemle? Onları halletti Fatih amcayla. Yoksa ne o adam bizim eve gelebilirdi ne bizi rahat bırakırdı. Görmedin mi? Bize geldi, masada rahat rahat oturdu, tombala oynadık.
Yani o da doğru ya.
Oo, çete toplanmış ya. Doktor, ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çalı kuşu, bir dönüş.
Hoş geldin.
Fındık kurdu.
Fındık kurdu.
Yani beğenmediysen başka bir şey de söyleyebilirim, sorun değil.
<laughs> Mustafa bu ne?
Aa.
Ne var ya, Allah Allah.
Abi sen hayırdır ya? Yani yataktan direkt buraya mı ışınlandın?
Ya da evden ekmek almaya çıkıp kaçmış sanki. Dönüş sen iyi bilirsin bu konsepti.
Yani ne alakası var Derya?
Ya da çöp atmaya çıkmış ama çöp nerede?
E sizin bayağı değişik deneyimleriniz olmuş. Yani benimki moda sadece. Ben rahat takılan bir insanım, rahat giyinen bir insanım. Ya özellikle bu saatlerde böyle giyinirim genelde.
Hı hı.
Böyle mi gezeceksin sen?
Evet. Ne yapıyoruz? Plan ne?
Planımız yok.
Arkadaşlar siz bakın keyfinize. Biz dönüşle çıkıyoruz. Hadi dönüş.
Nereye gidiyoruz?
Biraz yürüyelim, konuşalım. Hadi.
Ha, iyi peki. Hadi görüşürüz Derya.
Ben bir hesabı halledeyim.
Doktor yapma, gözünü seveyim hadi.
<laughs> Eyvallah. Hadi görüşürüz.
İyi Derya, dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Gerçekten böyle mi gezeceksin?
Evet, bir sakıncası mı var? Hadi sahil tarafına gidelim ya. Benim takıntılarımı, kuruntularımı denize dökeriz, ne dersin?
Hadi gidelim.
Ha. Hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.